Eyalet sistemini hayata geçirecek olan Büyükşehir Yasası Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Tasarı sabah saatlerine kadar süren çalışmasının ardından sabah saat beşte A K P'li vekillerin oylarıyla yasalaştı. Belde belediyeleri kapatılarak on üç ilin büyükşehir olmasını sağlayan tasarı Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Sabaha kadar süren tasarının görüşmeleri sırasında gergin anlar yaşandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen ve kabul edilen tasarıyla Aydın, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Tekirdağ, Trabzon, Şanlıurfa ve Van illeri büyükşehir belediyelerine dönüştürülüyor. Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Eskişehir, Erzurum, Gaziantep, İzmir, Kayseri, Konya, Mersin, Sakarya ve Samsun büyükşehir belediyelerinin sınırları il mülki sınırları oluyor. Bu illerde bulunan köy ve belediyelerin tüzel kişiliği sona eriyor. Görüşmeler sırasında A K P milletvekilleriyle M H P'li vekiller arasında tartışmalar yaşandı. M H P'li Sinan Oğan'ın bu yasa bölünme yasası demesi üzerine A K P'li Muhyiddin Aksak arasında yaşanan kavgayı araya giren milletvekilleri durdurdu.